Hasta bireylerin öksürme, hapşırma ve konuşma sırasında yayılan damlacıkların sağlıklı bireyler tarafından solunum yoluyla alınmasıyla bulaşmaktadır. Hasta kişinin öksürmesi ya da hapşırmasıyla etrafa influenza yani grip virüsü içeren milyonlarca damlacık yayılır. Bu damlacıklar gripli bireylerin bir iki metre uzağına kadar yayılabilmektedir. Grip mikrobu içeren damlacıkların bulaştığı yüzey ve nesnelere temas edildikten sonra ellerin ağız, burun veya göze sürülmesi ile de bulaşabilmektedir. Kapı kolu, masa, bardak gibi yüzeylerde virüs iki sekiz saat canlı kaldığı unutulmamalıdır. Tokalaşma, öpüşme, bir metreden fazla yaklaşarak konuşma grip mikrobunun önemli bulaşma yollarıdır. Hasta kişiler belirtilerin ortaya çıkmasından bir gün öncesinden başlayarak hastalığın beş yedinci günlerine kadar bulaştırıcıdır. Bu nedenle de henüz daha grip belirtisi başlamadan da bulaşma söz konusu olabilmektedir.